Dikkatli izleyin. Tokatspor biliyorsunuz Galatasaray'la eşleşti.
Biliyorum onu ya.
Türkiye Kupası'nda. Görüntü, evet.
Sonra
Bir kapak görüntüsü var. E, gerçekten çok şanssız bir görüntü.
Hayda.
ne?
E, o görüntüyü bir izleyelim, ekrana getirelim.
İzledin mi sen?
E, konuşan kişi Tokatspor Başkanı.
Öyle bir şey var mı? Görelim.
Konuşan kişi.
Görelim.
Yanında da yöneticiler var. E, o sırada bir soda açılıyor. Açılırken dikkat edelim.
Hayda.
Ee, son zamanlarda arkadaşlar ben şöyle eksikliğimi değil de şöyle bir fazlalığımı hissetmeye başladım. Ben hep e, gaza gel, gaza gel, e, gaza gel. Ee, son zamanlarda arkadaşlar ben şöyle eksikliğimi değil de şöyle bir fazlalığımı hissetmeye başladım. Ben hep e, gaza gel, gaza gel, e, gaza gel.
İstifa vermiş mi?
Efendim yok.
İstifa etmiş mi?
Evet, bir şanssızlık e, ama sağ olsun e, Sayın Başkan da hiç e, hani şey yapmıyor orada.
Etin Tokatspor için iyi bir reklam şu fırsatı Galatasaray
Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet abi.
oynama.
Kulağına mı geliyor şey?
Evet evet.
Bak.
Yoksa sese mi korkuyor?
Hayır, başına geliyor hocam.
Kulağına
İyi bak şimdi, bak görüntüye
Sesten korkuyordur ya. Ne
geliyor yani gel.
bak.
gelecek ya? Geliyor mu?
Böyle şakağına doğru
Bak hocam.
Kulağına geliyor ya.
geliyor.
Kafasına geliyor.
Hayda. Geliyor mu kafasına?
Bizim arkadaşlardan birkaç tanesi bilerek yaptı diyor da.
Başkana
Ben de bilerek yapıldığını düşünüyorum, biliyor musun?
Bir reklamdır hocam.
Nasıl?
başkana soda teklifi gelir.
Ya bilerek niye yapsın onu?
Bak, bak şimdi bak. Ahmet abi bak. Ee, başkanın
Yok ya, bilerek nasıl denk
Bilerek, kesin
bak
getirecek?
bilerek yapıyor.
başkanın sağ tarafına dikkat et.
Yok be hocam. Kesin bilerek yapıyor. İspat edeyim mi?
Hangisi?
Nasıl? Et hocam.
İkisi de mi?
Al geri.
Bak operasyonu keşfetti şimdi.
Geri al. Geri al, geri geri geri.
Ahmet geri.
Şimdi bak, ortadaki burada kritik adam şey, erkete diyoruz ona bir şey ya da şey, oyun kurucu, ortadaki o kır saçlı adam.
<laughs> Erkek, erkete, erkete, erkete.
Bak verdi mi? Dur. Bak azıcık kafayı çekiyor sola doğru. Biliyor oraya geleceğini. Bak bak bak. Al geri.
Erkete, erkete bak.
Al geri. Ortadaki adamın kafaya bakın. Ver geri ver. Şişeyi ortaya ver.
<laughs> Hocam
Ya hocam, hocam, hocam ondan inceleme abi.
Şişeyi ortaya ver.
Berlusconi dövdüler hocam.
Al.
Bak hocam iyi de oradan oraya nasıl yapıyor ya?
Bir dakika bir dakika abi. Şimdi ortadaki adamın muzipliğine bakın. Şişeyi yanındaki tosuna veriyor.
erkete tam erkete hocam o.
Bak şimdi. Bak. Ortadaki adama bakın, beyaz saçlı adama.
<laughs> Ya
Bak kafayı çekti biraz. Biliyor o açıdan geleceğini.
Ya hocam yapma ya.
Der miyiz biz be?
Allah'ım ya. Hocam Berlusconi'ye bile kendini dövdürdü dedin değil mi?
Yüzde yüz.